Kimse ikna edemedi. Vazgeçtin, gidiyorsun. Çok çabaladın ama ne yaptıysan olmadı. Saçın battı, kılığın, kıyafetin battı. Arada bir gülüyordun, onu da çok gördüler. Akıllı ol dediler. Anlamadılar, anlamak istemediler. Bir gün kafana dank etti, değer mi bunca sıkıntıya diye sordun kendine. Şakasını bile hazırlamıştın. Türkiye bir mühendis kaybediyor, Kanada bir benzin pompacısı kazanıyordu. Sonra birden nutkun tutuldu. O yıllar öncesinden bugünleri görerek siz gençleri uyardı ve bir vazife verdi. O vazife için muhtaç olduğun gücü nerede bulacağınızı da söyledi. Hatırlıyor musun? Geldikleri gibi giderler demişti. Gittiler. Bugün de gidecek olan siz değilsiniz. Haydi şimdi vazife zamanı.